Merhaba arkadaşlar, ben Bektaş Hoca. Dersimize molarite yani molar derişim ile ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bakalım molarite neymiş? Molarite bir litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısı. Burası çok önemli bakın. bir litre neymiş? Çözelti. Ve çözünen maddenin molü. Biz buna molarite olarak ne yapacağız? İsim vereceğiz. Molarite büyük M harfiyle gösterilir. Ya da biz buna ne diyeceğiz? Molar derişim. Derişim olarak isim vereceğiz. Ha burada molarite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözelti hacmi. Çok önemli. Burada çözelti hacmine dikkat etmemiz lazım. Çözelti hacmini litre cinsinden alacağız. Yani burası ne olacakmış? Litre. Litre olarak karşımıza çıkacak. O zaman molarite eşittir. Şunu toparlayalım. Molarite eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı. Biz molü N harfiyle gösteriyorduk. Bölü çözeltinin hacmi. Zaten buranın biz mol olduğunu, buranın da litre cinsinden yazılacağını artık ne yapmayacağız? Unutmayacağız. O zaman molaritenin birimi mol bölü litre olarak karşımıza çıkar. Oldukça kolay. Burada dikkat edelim arkadaşlar. bir litre çözelti değil mi? Orası bizim için önemli. Çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısı. Hocam birkaç tane örnek verelim. Mesela elimize ne olsun? iki molar olsun. Hocam iki molar. Bu ne anlama gelir? iki molar demek bir litrede iki mol madde çözülmüş. bir litrede iki mol madde çözülmüş anlamına gelir. Ya da hocam sıfır nokta beş molar. sıfır nokta beş molar. Bu ne anlama gelir? bir litrede sıfır nokta beş mol çözülmüş anlamına gelir. E çünkü bir litrede çözünen maddenin mol sayısı neydi? Molar derişim. iki molarsa iki mol çözülmüş. sıfır nokta beş molarsa sıfır nokta beş molar çözülmüş. Oldukça kolay bir konu. Hemen ne yapalım? Örneklerini beraberce bakalım. Diyor ki on dokuz virgül altı gram H iki S O dördün saf suda tamamen çözülmesiyle hazırlanan iki yüz mililitrelik çözeltinin derişimi kaç molardır? Ha hocam bize molariteyi soruyor. Molarite eşittir N bölü V değil miydi? O zaman hemen ne yapacağız? Molü bulacağız. E hocam bize mol verilmemiş ama biz molü bulabiliriz. Kütle verilmiş. H iki S O dördün mol ağırlığını da vermiş. Biz ne yapabiliriz? Molünü bulabiliriz. <clears throat> Mol eşittir kütle bölü mol ağırlığı diyorduk, hatırlayın. Kaçmış burası? on dokuz virgül iki, on dokuz virgül altı bölü doksan sekiz. E hocam burada mol karşımıza ne çıkacak? sıfır nokta iki mol çıkacak. Demek ki sıfır nokta iki mol çözülmüş. Başka ne verilmiş bize? Hacim de verilmiş. Ama ne verilmiş farkındaysanız iki yüz mililitre verilmiş. Ama bize litre lazımdı. Değil mi? Çözelti, bir litre çözelti demiştik, hatırlayın. O zaman ben burada hacmi, hacmi ne yapmalıyım? Litreye dönüştürmeliyim. O zaman biz bu iki yüz mililitrenin sıfır nokta iki litre olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz. Hacim dönüşümlerini yapmıştık. Unutmayalım arkadaşlar. Şimdi verilen bilgileri yerine yazalım.
sıfır nokta iki mol madde çözülmüş bölü kaç litre çözelti? sıfır nokta iki litre çözelti. Ha, o zaman buradan karşımıza ne çıkacak? bir molar. Demek ki bir molarlık çözelti yapıyormuş. sıfır nokta dört molar beş yüz mililitrelik kalsiyum hidroksit çözeltisinde kaç gram kalsiyum hidroksit çözülmüştür? Ha bakın bu sefer de bize çözünenin kütlesini soruyor. Ne olaya bakarsak molariteyi vermiş. Hemen yazalım yine biz. Molarite eşittir N bölü V değil miydi? <clears throat> Buradan ne yapabiliriz biz? Neler bulabiliriz ona bakalım. Hocam molarite belli. sıfır nokta dört eşittir. Mol belli mi? Belli değil. Hacim belli mi? Hacim belli. sıfır nokta beş yüz mililitre. Yani hocam beş yüz mililitre eşittir sıfır nokta kaçtı? beş litreye denk geliyordu. O zaman sıfır nokta beşi ne yapalım? Yerine yazalım. Biz buradan neyi buluruz? Molü buluruz bakın arkadaşlar. O zaman sıfır nokta dört çarpı sıfır nokta beş yani mol karşımıza ne çıkacak? sıfır nokta iki mol. Demek ki kalsiyum hidroksitten kalsiyum hidroksitten sıfır nokta iki mol çözülmüş. Kalsiyum hidroksit. E hocam molünü bulduk. Kütlesini bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Bakın molarlı verilmiş. Hocam bir molü yetmiş dört grammış. Öyle diyor. O zaman sıfır nokta iki molü kaç gramdır? Oradan da yapabiliriz ne? Elimizdeki maddenin bir molünün kütlesi yetmiş dört grammış. yetmiş dört gram. sıfır nokta iki mol var yalnız benim elimde. Acaba kaç gram? Burada ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Buradan sanki on dört virgül sekiz gram değil mi? Kalsiyum hidrokside ihtiyaç varmış. <clears throat> yirmi gram X B R iki tuzunun suda çözülmesiyle sıfır nokta beş molar iki yüz mililitrelik çözelti hazırlanmış. X'in atom kütlesini soruyor. Bu sefer de bize. Neler belli bakalım. Hocam molarite belli. Ha, molarite belliyse hemen şu formülü yazayım ben. Molarite eşittir N bölü V değil miydi? Yazdık. Neler belli? Molarite belli. Yazalım yerine sıfır nokta beş. Mol belli mi? Değil. Molümüzü bilmiyoruz. iki yüz mililitre. Hocam hacim belli. Ne kadarmış? iki yüz mililitre. Biz bunun ne diyorduk? Litreye dönüştürecektik hatırlayın. sıfır nokta iki litre olduğunu bilmeliyiz artık. Demek ki sıfır nokta iki litrelik bir çözelti var. <coughs> Ha, burada ne karşımıza çıkacak? Çözünen maddenin molünü buluruz hocam biz. Ha, o zaman bulalım. Ha, buradan karşımıza çözünen maddenin molü, molü sıfır nokta bir mol. Demek ki sıfır nokta bir mol ne çözülmüş? X B R iki çözülmüş.
Çözünmüş. E burada sıfır nokta bir mol çözünmüş dedik yani. E bu da yirmi grama denk geliyormuş. Demek ki sıfır nokta bir molü kaç grammış bunun? yirmi grammış. Bize neyi soruyor farkındaysanız? X'in atom kütlesini. Yani bir molünün kütlesini soruyor. O zaman biz ne yapıyorduk? Atom kütlesi bulunurken, atom ağırlıkları bulunurken bir molünün kütlesine gidiyorduk. Demek ki sıfır nokta bir mol X B R iki yirmi grama denk geliyor. sıfır nokta bir mol X B R iki neymiş? yirmi gram. <clears throat> Benim elimde e, mol kütlesini bulacağım için bir molüne gitmeliyim. Acaba bir mol X B R iki kaç gramdır diye bir orantı kurayım. Ve buradan bileşiğin bir molünün kütlesini bulmuş oluruz. Hocam işlem yaptığımızda demek ki X B R iki neye denk geliyormuş? iki yüz gram bölü mol. Yani hocam bir molün kütlesinde biz mol ağırlığı demiyor muyduk? Yani bir molün kütlesi iki yüz grammış. Ama bu X'e ait değil. Bu kime ait bu arada? X B R ikiye ait. Yani bunun içerisinde X var. Artı iki tane brom var. Değil mi? Eşittir ne olacakmış? iki yüz olacakmış. Farkındaysanız bize bromun kütlesini vermiş. Hemen bromun kütlesini yerine yazalım. E kalan da kime ait olmuş olur? X'e ait olmuş olur. O zaman X artı iki çarpı seksen eşittir iki yüz. X buradan karşımıza ne çıkacak? kırk olarak çıkar. Demek ki X'in atom ağırlığı kırkmış. Ya da bir molün kütlesi kırk gram bölü molmüş. sıfır nokta iki mol demir üç klorürün sulu çözeltisinde klor iyon derişimi sıfır nokta sıfır altı molardır. Ha bu sefer iyonlaştırmış. O zaman ben bileşiği ne yapmalıyım? İyonlaştırmalıyım. Buna göre diyor çözeltinin hacmi kaç mililitredir? Farkındaysanız bize klorun derişiminden bahsediyor. O zaman ben klora gitmeliyim. Hemen beraberce ne yapalım? Klora gidelim. Demir üç klorürü iyonlaştırıyorum. Hocam bu ortama demir artı üç iyonu verir. Bir de ne iyonu verecek? Klor. Kaç tane klor var farkındaysanız? üç tane. Bu şekilde ne yaptık? Suda iyonlaştırdık. <clears throat> Elimizde demir üç klorürden sıfır nokta iki mol olduğunu söylüyor. O zaman yerine yazalım. sıfır nokta iki mol. Ama soru bana kloru vermiş. O zaman ben klora gitmeliyim. Değil mi? Hatırlarsanız biz bu katsayıları kullanarak ne yapıyorduk? Maddelerin e, mollerini bulabiliyorduk. Elimizde hocam sıfır nokta iki mol demir üç klorür varsa bakın bire sıfır nokta iki ise klora gitmeliyim. Kloru soruyor çünkü bana. O zaman üçe kaç gelir? bire sıfır nokta iki ise üçe sıfır nokta altı mol gelir. Ha bakın neyi bulduk? Klorun molünü bulduk.
Klorun molaritesini vermiş. O zaman hocam molarite eşittir N bölü V değil miydi? Bakın arkadaşlar klorun molaritesi belli. Kaçmış? sıfır virgül sıfır altı molar. Molünü de bulduk hocam. Kaç bulduk? sıfır nokta altı mol bulduk. Bize neyi sormuşsa ona gitmeliyiz. Bize ne istemişse ona gitmeliyiz. Kloru istemiş. Ben de klora gidiyorum bakın arkadaşlar. O zaman klorun molünü de yazdık yerine. Ve çözeltinin hacmi. Şuradan bir sıfır sallayalım. Değil mi? Daha sonra da buradan karşımıza hacim on litre olarak çıkar. Unutmayacağız arkadaşlar. Molaritede kullandığımız hacim birimi litredir. Litredir. O yüzden bizim burada bu formülü kullandığımızda bulduğumuz hacim litre olarak karşımıza çıkacak. Demek ki on litre. Ama bize neyi soruyor? Kaç mililitre diye soruyor. Biz o zaman on litrenin eşittir kaç litre olduğunu, kaç mililitre olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Hatırlayalım hocam, bir litre, bir litre neydi? bin mililitre idi. E benim elimde on litre var. on litre. Acaba kaç mililitre? Burada bakın litreler litrelerin altına, mililitre de mililitrenin altına gelmesi gerekiyor. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ha, buradan karşımıza ne çıkar? on bin mililitre olarak karşımıza çıkacaktır çözeltinin hacmi. Bize yine şöyle bir soru vermiş. Katı kütlesinin zamanla değişimini göstermiş. Diyor ki elli dokuz gram alüminyum hidroksit katısının suya atıldığında katı kütlesi zaman grafiği verilmiş. Sistem dengeye geldiğinde beş litrelik bir çözelti oluşuyormuş. Bana neyi soruyor? Hidroksit iyonları derişimini soruyor. Ha, o zaman yine, yine bana iyonları sorduğu için ben ne yapacağım? İyonlaştırma yapacağım. <clears throat> O zaman ilk önce biz ne yapalım? Şu alüminyum hidroksidi iyonlaştıralım. Hocam alüminyum hidroksit iyonlaştırıyoruz. Bu ortama alüminyum artı üç iyonunu, bir de neyi verir? O H iyonunu verir. O H'tan kaç tane var? üç tane var. O zaman katsayısına üç yazalım. E şimdi bize O H'ın derişimini soruyor ya. Molünü bulmalıyız. E molü nasıl bulacağız? Hocam katı kütlesi bakın elli dokuz gram atmışız. Ama katı kütlesi daha sonra ne olmuş? yirmi gram, yirmi gramda durmuş. Yani yirmi grama kadar elli dokuzdan yirmiye kadarı çözülmüş. Yani aradaki fark kadar ne var burada? Çözünen var. elli dokuz attık. Geriye kaç kalmış? yirmi. Demek ki aradaki fark kadar ne olması lazım? Çözülmesi lazım. Aradaki fark kaçtır o zaman? Aradaki fark otuz dokuz mu yapıyor? Evet. Demek ki otuz dokuz gram ne oluyor? Çözülmüş. Demek ki alüminyum hidroksitten otuz dokuz gram çözünüyor. E molünü bulabilirim artık ben bunun. Çünkü çözünenin kütlesi belli. Mol ağırlığımız belli.
Molü bulabilirim. O zaman hocam hemen mol eşittir. Ya da deriz ki bir molü yetmiş sekiz gramsa otuz dokuz gramı kaç mole denk gelir? Yorumunu yapabiliriz. Ya da bizim bildiğimiz bir formül vardı. Kütle bölü mol ağırlığı diyor muyduk? Diyorduk sanki. Kaç gram çözmüşüz? otuz dokuz. Mol ağırlığımız kaçmış? yetmiş sekiz. Ha, buradan karşımıza ne çıkacak? sıfır nokta beş mol. Yani bir bölü iki bununla bu sadeleşir değil mi? bir bölü iki kalır. bir bölü iki de ne yapar? sıfır nokta beş yapar. O zaman demek ki benim elimde otuz dokuz gram alüminyum hidroksit, alüminyum hidroksit sıfır nokta beş molmuş. Yerine yazalım. sıfır nokta beş mol. E bana neyi soruyor? Hidroksidi soruyor. O zaman ben hidrokside gitmeliyim. Hemen gidelim arkadaşlar. <clears throat> Hatırlayın, katsayıları kullanarak biz ne yapıyorduk? İyonların derişimlerini de mollerini de bulabiliyorduk. Hocam bire sıfır nokta beş geliyorsa üçe ne gelmesi lazım? Bakın bire sıfır nokta beş ise üçe yani üç katını almalıyım. bir buçuk mol gelmeli. Demek ki ortamda bir buçuk mol ne var? O H iyonu var. E bize molariteyi soruyor hocam. Molarite eşittir N bölü V değil miydi? E, molü bulduk. Kimin? O H'ın molünü bulduk. Yerine yazıyorum. bir buçuk molmüş. Bölü çözelti hacmine bakalım. beş litre. Bakın burada çeviri yapmayacağız. Zaten bize ne vermiş? Litre vermiş. beş litre. O zaman molarite karşımıza ne çıkacak? sıfır nokta üç molar derişim olarak çıkacak O H iyonları derişimi. <clears throat> Kıymetli arkadaşlar, burada molarite ile öz kütle arasında bir bağıntı var. Bu da yine karşımıza çıkabilir. Öğrenelim bunu da. Diyor ki molarite eşittir çözeltinin kütlece yüzde derişimi, çözeltinin yoğunluğu çarpı on sabit sayı bölü çözünen maddenin mol ağırlığı. Bunları yazalım. Biz M'ye ne diyorduk? Molarite diyorduk. Molarite diyorduk. M A neydi? Çözünen maddenin mol ağırlığı. Çözünen maddenin, maddenin mol kütlesi. Şuradaki yüzdelik dilimi vermiş bize. Bu ne anlama gelir? Kütlece yüzde derişim. Kütlece yüzde derişim. Zaten D dediğimiz ifade neydi? Yoğunluk. Yoğunluk. on ise sabit sayımız. Ha, bu da bize bakın öz kütle, yüzdelik dilim, molarite arasındaki ilişkiyi veriyor. Bu formülde yine ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Bunlarla ilgili işimiz kolay, yani bu formülle işimiz kolaylaşabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yine ilkokulun Kasım ayından beri öğrendiğimiz bir formül vardı, hatırlayın. Çözelt, yani D eşittir yoğunluk formülü, yani kütle bölü hacim diyorduk ya arkadaşlar. D Ç dediğimiz bir ifade var. Yani çözeltinin öz kütlesi, çözeltinin kütlesi bölü çözeltinin hacminden ne olabilir? Bulunabilir. İşimize yararsa bunu da yine ne yapacağız? Kullanacağız.
Hemen bize bir soru vermiş. Diyor ki yoğunluğu bir nokta iki gram bölü santimetre küp, kütlece yüzde yirmilik sodyum hidroksit çözeltisinin, çözeltisinin molaritesini hesaplayınız diye bir soru sormuş. Bakın arkadaşlar. Hocam yoğunluktan bahsetmiş, kütlece yüzdelik dilimden bahsetmiş ve molariteyi soruyor bana. Değil mi? Molariteyi soruyor. O zaman hocam molarite eşittir. Hatırlayın. Yüzdelik dilim çarpı yoğunluk çarpı on bölü ne diyorduk? Molarlığı. <clears throat> Hemen bilinenleri yerine yazalım. Molarite eşittir. Yüzdelik dilimimiz kaçmış? Yüzde yirmi. Yoğunluğa bakalım. bir virgül iki. Sabit sayımız on. Bölü molarlı. Molarlı kim? Çözünen maddenin molarlı. Kim çözülmüş? Sodyum hidroksit. Bakın onu da veriyor zaten soru bize. Buradan da ne çıkıyormuş? kırk. Hemen bir kısım işlemler yapalım. Şu yirmi ile kırk zaten sadeleşir. Burada iki kalır. iki ile bir, on ile bir nokta ikiyi çarparsanız on iki olur. on iki bölü ikiden de yine karşımıza ne çıkacak? altı molar olarak çıkar. Demek ki molarite altı molar olarak ne olacakmış? Karşımıza çıkacakmış. Litresinde sıfır nokta sekiz mol nitrat iyonu bulunduran kütlece yüzde otuz yedilik kütlece yüzde otuz yedilik magnezyum nitrat çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin yoğunluğu kaç gram bölü mililitredir? Bakın arkadaşlar, burada bize nitratı vermiş ama bize neyi soruyor? Magnezyum nitrattan bahsediyor değil mi? Çözeltisinin yoğunluğu. Buradaki sıfır nokta sekiz kime ait? Nitrata ait. Ama bize magnezyum nitrat çözeltisi hazırlıyor. O zaman ben buradan kime gitmeliyim? Bunun molünden, yani nitratın molünden magnezyum nitrata gitmeliyim. O zaman hocam magnezyum nitrat iyonlaşırsa nitrat iyonları oluşur zaten. Beraberce ne yapalım o zaman? Bunu iyonlaştıralım. Hocam magnezyum nitrat iyonlaştıralım beraberce. <clears throat> Bu ortama magnezyum artı iki iyonu bir de ne verecek? Nitrat iyonu verecek. Nitrattan kaç tane var farkındaysanız? iki tane var. E bize nitratın molünü vermiş. E hemen yazalım o zaman yerine. Hocam sıfır nokta sekiz mol vermiş. Hemen magnezyum nitrata gidelim bakın arkadaşlar. ikiye sıfır nokta sekiz ise ya bunun katsayısı bir. Ya bire kaç gelir sizce? bire kaç gelir? bire hocam sıfır nokta dört gelir tabii ki. ikiye sıfır nokta sekiz ise buna bire de sıfır nokta dört mol gelir. Ha bakın ne yaptık? Magnezyum nitratın molünü bulduk. E litresinde diyor. Yani bu bir litre anlamına gelmez mi? Demek ki bir litresinde sıfır nokta dört mol var. O zaman hocam biz bunun molaritesini bulabiliriz. bir litresinde sıfır nokta dört mol varsa bu zaten sıfır nokta dört molar anlamına gelmez mi? Gelir. Bize neyi sormuş? Çözeltinin yoğunluğunu sormuş.
Hemen beraberce ne yapalım? Gidelim arkadaşlar. Nereye gidelim? Molariteye gidelim. Molarite eşittir N bölü V değil miydi? Molarite eşittir. Molümüzü bulduk sıfır nokta dört. Hacim belli bir litre. O zaman bu hocam ne çıkacak? sıfır nokta dört molar. Ha, hocam molariteyi bulduk. Yüzdelik dilim verilmiş ve yoğunluğu soruyor. Hemen formülümüzü hatırlayalım. Hocam yüzdelik dilim ve yoğunluk verilmişse molarite eşittir yüz D on bölü molarlı. Molaritemiz belli hocam kaç? sıfır nokta dört eşittir. Yüzdelik dilim kaçmış? otuz yedi. Yoğunluğumuz kaçmış? Zaten onu soruyor bize. on sabit sayı. Molarlığımızı da vermiş farkındaysanız. yüz kırk sekiz. Ya sanki hocam burada bir kısım sadeleşme meydana geliyor. otuz yedi ile bu sadeleşirse dört kalır. Değil mi? dört ile de sıfır dördü çarparsak bir virgül altı yapar. O zaman bir virgül altı eşittir on D. Değil mi? Buradan yoğunluğu yalnız bırakırsak sıfır nokta on altı gram bölü mililitre olarak ne olur? Karşımıza çıkar. Bakın arkadaşlar, burada şu formülü bilirsek eğer ne oluyor? İşimiz kolaylaşıyor. Biz de bir de biz bakmak lazım soruya. Bizden ne istemişler? O da önemli. Bize magnezyum nitrat istemiş ama nitrat iyonu vermiş. Ben ne yaptım? Nitrat iyonundan magnezyum nitrata geçiş yaptım. Daha sonra molaritesini buldum. Daha sonra da şu formülümüz vardı. O formülleri bilinenleri yerine yazdığımda zaten yoğunluk karşımıza direktmen ne yapıyor? Çıkıyor.